İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme rabbena atina fid dünya ve lil mu'minine ve lil mu'minat yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbi ic'alni muqime salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Öncelikle sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin pak, münevver, mutahhar, muazzez ruhu tayyibelerine, hal ve ashaplarının ruhlarına, evliyanın, enbiyanın, şühedanın, fukahanın, Allah dostlarının ruhlarına, şu anda işlerini bir kenara bırakarak bizleri YouTube'dan dinleme lütfunda bulunan kardeşlerimizin annelerinden, babalarından, dedelerinden, nenelerinden, ahbab-ı yaran, eş, dost, konu komşu ve arkadaşlarından irtikal darı baka edenlerin ruhlarına, hususen şu cennet vatanımızı bize armağan edip fedai can eden bütün kahramanlarımızın ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Cenab-ı Hak okumuş olduğumuz Fatiha suresini salatu selamları dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eylesin inşallahü teala. Sevgili kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde dünden kalan namaz mevzumuza gücümüz nispetinde devam etmeye çalışacağız. Cenab-ı Hak anlatıp dinlediklerimizle inşallah amel etmeyi cümlemize nasip-i müyesser eylesin inşallah. Büyükler derler ki, aşka aşık olan, aşka aşık olan manevi erenler, manevi büyükler derler ki, imanın ilk lezzeti, imanın ilk meyvesi merhamettir. Ben imanlı mıyım, imansız mıyım? İman bende bir işe yarıyor mu, yaramıyor mu diye kendinizi hesaba çekecek olursanız, ilk önce bakacağınız şey acaba bende merhamet var mı, yok mu? Çünkü büyükler, manevi büyükler, büyük mürşitler diyorlar ki, imanın meyvesi, imanın lezzeti ve tadı merhamettir. Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'i merhametli olanlardan eylesin. Zira Merhamet mevzuunda Allahu Zülcelal'e ters giden bir insan bile olsa haşa, Cenab-ı Hakk'ın emir ve nehilerini bir kenara, o kelimeyi kullanmak istemediğim için bir kenara diyorum, bir kenara koymaya çalışan insana bile merhamet etmiyorsa insan, imanın tadını, imanın lezzetini, imanın o cuşu huruşa gelişinin aşkını yaşamıyor demektir. İman başından sonuna kadar merhamettir. Cenab-ı Hak cümlemizi merhametli olanlardan eylesin. Dolayısıyla birkaç gün önceki sohbetimizde söyledim. Hasan-ı Basri Hazretlerine sormuşlar. Kelam-ı Kibar'dan, Evliyaullah'tan bir zat Hasan-ı Basri Hazretleri. Efendim şeytan uyur mu demişler. Mübarek uyusaydı rahat ederdi demiş. Uyusaydık rahat ederdik buyurmuş. Dolayısıyla 5 şeye imanda zirveye çıkmak istiyorsanız kılmış olduğunuz namazın zevkini, tadını, mutluluğunu almak istiyorsanız, tutmuş olduğunuz orucun huzuruna kavuşmak istiyorsanız 5 şeye sahip çıkınız. 5 şey. 1. Buna zaruret-i hamse derler. Mutlak surette sahip çıkman gereken 5 şey. 1. Dini muhafaza. Rüzgar ne taraftan eserse essin, dinine laf söyletme. Hangi dine mensupsun? İslam. İslam'a laf söyletme. Senin yüzünden İslam'a laf gelmesin. 1. Dini muhafaza. 2. Canı muhafaza. Hiç kimsenin canına kıyma gibi bir hakkın yok senin. Hiç kimsenin ama. Yerde yürüyen karıncadan havada uçan kuşa kadar. Avcılık yapanlar için bir şey söyleyeyim. O hani tüfeğinizi, merminizi alıp da dağlara ava gidiyorsunuz ya, bir keklik vurmaya başlıyorsunuz. Sürüyle kekliği vurup geliyorsunuz. 50 tane, 100 tane keklik. Dinen caiz değil. Haram işliyorsunuz, günah işliyorsunuz. Vuruyorsunuz.
Ördekler, kazlar vuruyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Bir tane, iki tane, üç tane. 5 tane olmaz. Ne biçim avcılık bu? Keklikleri vura vura memlekette keklik bırakmadınız. Kene denilen hayvan türedi ve sizi sokmaya başladı. Ölüyor insan ya. Kene ısırdığı zaman insan ölüyor. Memleketteki keneyi toplayan hayvanın adına keklik denir. Her şey birbiriyle orantılıdır. Allah öyle yaratmıştır. Dünyanın düzenini bozan insanoğludur. Haberiniz olsun. Gözü doymayan, gözü ancak toprakta doyan canlının adına insan denir. Onun için iman mutlaka şart. Bu 5 şeyi muhafaza edin. 1. Dini muhafaza. 2. Canı muhafaza. 3. Malı muhafaza. Hiç kimsenin malı sizin malınız değildir. Çalış, senin de olur. Ter dök. Yorul. Niye Allahu Zülcelal ona veriyor da sana vermesin? Sana da verir. Hak ettiğin kadar Cenab-ı Hak sana da mutlaka verir. Ama kimsenin malında gözün olmayacak. Yani kıskanç bir insan olmayacaksın. Namaz kılan insan kıskanç insan. Ha, kıskançlık yapılır nerede? Ya bu adam ne güzel namaz kılıyor. Ben niye bunun gibi namaz kılamıyorum? Diye o adamın kıldığı namazı kıskanabilirsin. Bu dinen caiz. Ama bu adamın niye malı var, niye arabası var, niye her sene arabayı değiştiriyor, elbiseyi değiştiriyor diye insanları kıskanamazsın. Kimsenin malı mülkü senin kıskançlık aletin değildir. Çekememezlik aletin değildir. Onun evinde var, benim evimde yok. Böyle bir şeye girme sakın. Müslümanın böyle bir ahlakı olmaz, olamaz. Nesli muhafaza, sulbünden gelecek olan çocuklarını muhafaza edeceksin. Onlara her şeyden önce, hatırlıyorum bir zamanlar o futbolcular çok para kazandığı zamanlarda anneler karnına telefon tutup futbolcu olsun diye futbolcuların isimlerini söylerdi. Sapıkça bir düşünce. Nesil öyle muhafaza edilmez. Neslinden gelen evladın her şeyden önce Allah demesini öğreteceksin. Allah diyecek evladın. Çocuğun Allah diyecek. Allah'ı bilen bir evlat yetiştireceksin. Allah'ı seven bir evlat yetiştireceksin. Anne baba olarak görevin o senin. Yarın ruzi mahşerde Allah senden önce evladına soracak. Annenden babandan razı mısın? Evladın derse ki ya Rabbi nasıl razı olayım? Sen beni hesaba çekiyorsun. Sen Allah'sın ama Allah, annem, anam, babam bana Allah'ı öğretmedi. Peygamberi öğretmedi, İslam'ı öğretmedi, Kur'an'ı öğretmedi, ahlaklı olmayı öğretmedi derse Halin ne olacak? Allahu Zülcelal'e ne diyeceksin? Dünyalı elde etmek için eve niye götürmedin? Cemaata niye götürmedin? Oruç tutmayı niye öğretmedin? Kelime-i şehadeti evladına niye öğretmedin? Peygamberimin hayatını niye öğretmedin derse ne diyeceksin? Nesli muhafaza edeceksin. Beşincisi, aklı muhafaza edeceksin. İnsanoğluna hiçbir canlıya verilmeyen akıl nimetini şeytanlık için düşünmeyeceksin. Hak ve hakikat yolunda, doğruluk yolunda düşüneceksin. Allah sana aklı doğru ol kulum, hak ve hakikatten ayrılma, doğru yolu bul diyerekten verdi. İslam'ın yolunu bul, Kur'an'ın yolunu size söyledim, hiç akletmiyor musunuz? Hiç düşünmüyor musunuz? Korkmuyor musunuz diye Allahu Zülcelal soruyordu bize. Çünkü akıl verdi, akıl nimeti. Aklı olmayanın dini olmaz. Dini sorumluluk taşımaz. Onun için bu beş şeye, dininizi muhafaza etmeye, canınızı muhafaza etmeye, malınızı muhafaza etmeye, neslinizi muhafaza etmeye, aklınızı muhafaza etmekle görevlisin ey insanoğlu. Dolayısıyla sevgili kardeşlerim, dünyada ne ile ilgileneceğine lütfen ama lütfen çok iyi karar verin. Her şeyle ilgilenmeyin, boş ver sana ne? Çünkü Cenab-ı Hak ayeti cellede buyuruyor ki, İnsanoğlu için Cenab-ı Hak böyle diyor. Ya eyyühel insan, ey insanoğlu. Cenab-ı Hak söylüyor. Hacı, hoca, şıh, derviş, sakallı, sakalsız sözü değil. Bizzat dünya ve ahiretin sahibi Allahu Zülcelal. Ya eyyühel insanu ma garrake bi rabbikel kerim. Sen, ey insanoğlu, seni yüce Rabbin hakkında yanıltan şey ne ki Allah'ın emirlerini tutmuyorsun? Ya eyyühel insanu ma garrake bi rabbikel kerim. Seni Rabbin o büyüklüğü, o azameti karşısında seni yanıltan şey, seni şüpheye düşüren şey ne ki Rabbinin emir ve nehilerini tutmuyorsun? Halbuki seni şekli insan suretinde, İnfitar suresinin 6, 7 ve 8. ayetinde, halbuki seni kıvamında insan suretinde yaratan o Allahu Zülcelal'dir.
Allah korusun vücutun insan, kafan başka bir hayvan şeklinde olabilir. Kafan insan, vücutun bir hayvan şeklinde olabilirdi. Cenab-ı Hak seni öyle yaratmadı. Seni öyle güzel bir kıvamda yarattı ki لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ takvim. Yaratılmışların en şereflisi, en üstünü ve en güzeli sensin. O halde niye Allahu Zülcelal'e kafa tutuyorsun? Ey insan, Allahu Zülcelal'e niye kafa tutuyorsun? Ve hoca kafa tutmamak için ne yapmam? Allah'ın emirlerini tut, çok kolay. Namaz kılmakla başla yahu. Namaz kılmakla başla bak. Kur'an-ı Kerim okumakla devam et. Orucu zaten tutmaya çalışıyorsun, ne güzel. Cenab-ı Hak bütün ibadetlerini dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eylesin. Yaptığın dualara bütün mümin kardeşlerini de koy. Hastaları koy, dertlileri koy, evlenemeyenleri koy, işleri bozulanları koy, anneni babanı koy, komşularını dua yaparken bütün bunları içine koy. Çünkü imanın zirvesi, imanın meyvesi, imanın tadı ve lezzeti merhamettir. Namaz kılan insan merhametli olan insandır. Hem namaz kılacaksın hem zalim olacaksın. Bu mümkün değil. O zaman Cenab-ı Hak soruyor Sure-i Celile'de. Feveylül lil musallin. Niye namaz kıldınız? Hem namaz kılıp hem kötülük yapacaksanız, hem namaz kılıp hem yalan söyleyecekseniz, hem namaz kılıp hem faiz yiyecekseniz, hem namaz kılıp hem kalp ve gönül yıkacaksanız, hem namaz kılıp hem de kul hakkına riayet etmeyecekseniz, feveylül lil musallin. Niye namaz kıldınız? Sizin kıldığınız namaza Allah'ın ihtiyacı yok ki. Sizin kıldığınız namaz ile Allah'ın rahmet ve mağfiretini kazanmak var. Onun için abdestimizi aldık. Dün burada kalmıştık. Abdestimizi aldık. Seccademizi serdik. Fakat gideceğimiz yönü bilmiyoruz. Cenab-ı Hak bize diyor ki fevelli veçheke şatral mescidil haram. Ey kulum niye şaşırdın? Niye böyle avanak avanak sağa sola bakmaya? Kendi nefsim için söylüyorum. Niye avanak avanak etrafına bakıyorsun, nereye döneyim diye düşünüyorsun? Fevelli veçheke satral mescidil haram. Cenab-ı Hak nereye döneceğimizi de kullarına öğretiyor. Yahu kullarını Cenab-ı Hak çok seviyor. Bizi cehennem ateşiyle hocalar korkutuyor. İslam korkutucu bir din haline geliyor. İslam sevgi dini, İslam şefkat dini, İslam merhamet dini, İslam affetme dini, İslam helallaşma dini, İslam dünyada ne kadar güzellik varsa İslam'ın içerisinde, dünyada ne kadar zulüm ve zulmet varsa İslam'ın dışındadır.
Sözümü iyi anlayınız. Ne kadar güzellik varsa, ne kadar iyilik varsa, ne kadar fazilet varsa İslam'ın içerisindedir. İslam'ın dışında bir güzellik aramayın. Onun için Cenab-ı Hak kullarına dünyada lazım olan her şeyin plan ve projesini vermiş. Namaz kılacak Müslüman yolunu şaşırmış. Ne tarafa dönüyüm? Sağa mı, sola mı, kuzeye mi, güneye mi? Fevelli ve çeke satral mescidil haram. Kulum şaşırma. Kabe-i Muazzama'ya, kıbleye doğru dön. Mescid-i Haram'a doğru dön. Gel bana doğru diyor. Bana gel. Kul seccadesini serdi. Mescid-i Haram'a, kıbleye doğru döndü. Seccadesinin üstüne çıktı. Niyet ettim, niyet ettim Allah rızası için. Ne için namaz kılıyoruz? Allah rızası için. Bir başkası bize bunu yaptıramaz. Niyet ettim Allah rızası için atıyorum. Şunun için atıyorum. Öyle, sabah namazı, öğle namazı, ikindi namazı, her namaz özelliklidir. Beşeriyetin önder ve lideri sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, ashabım ve ümmetim münafık ile Müslümanı ayırt eden namazın adına sabah namazı denir. İnsanoğlu işe yetişmek için sabah namazında çıkıyor yahu. Evden sabah, ya zaten sabah namazı vaktinde kalkıyorsun ya, 2 dakika abdest alıp da sabah namazını kılsan, Allah'a dua yapsan da ondan sonra işine gitsen daha güzel olmaz mı? Daha rahat etmez misin? Ruhun, gönlün, vicdanın rahat etmez. Ben Allah'a dua ettim. Benim yardımcım ancak Allah'tır. Allah bana yardım eder. Niyetiyle evden besmeleyle ayetel kürsüleri okuyarak sabah namazını da kılmış bir şekilde işe gitsen olmaz mı? Ey evin erkeği, çalışan hanımı, sabah namazında zaten kalkıyorsun. İşe gitmek Allah'ın emrini tutmanın önünde mi Allah aşkına yahu? Allah'ın emrini tutun, namazı kılın. Dünyada kılmadığınız namazı ahirette sıcak sacın üstünde size kıldıracaklar. Ama kılacaksınız.
Namaz kulunu yolda bırakmaz. Namazı kılacaksın. Namaza mazeret de yok. Hasta bile, komada hariç, hasta bile olsan gözlerinle, ima ile, hocam abdest teyemmümle. Yeryüzü Müslüman için tertemizdir. Taşlar, kerpiçler, tuğlalar Müslüman için temizdir diyor Allah. Teyemmüm yapacaksın. Cenab-ı Hak namaz kılan kullarından eylesin inşallah. Seccademizi serdik, niyetimizi yaptık. Niyet ettim. İkindi namazına da çok dikkat edin. Ona orta namazı derler. Güzel olmak istiyor musun? Rızkının bol olmasını istiyor musun? Öğle namazını bırakma. Ama ikindi namazına orta namazı derler. Çadırın orta direğidir. Onu yıkma sakın. İkindi namazını kıl. Beş vakit namazı zaten kılacaksın da ikindi namazına oyun etme. Mutlaka kıl. O çadırın orta direğidir. Orta direği yıkarsan çadır yıkılır. Çadırı ayakta tutamazsın. Onun için orta direk derler ona. Otağın orta direğidir İkindi namazı. Akşamla yatsı namazı da özelliklidir. Yeri geldikçe söyleyeceğim. Sabahı söyledim. Müslümanla münafığı ayıran namazın adıdır. Cenab-ı Hak Müslüman olmayı, gerçek manada imanın lezzetini almayı bize nasip eylesin. O da sabah namazıyla başlar. Sabah namazını kılın kardeşler. Allah'ın güzel kulları. Bana ne, istersen kıl, istersen kılma. Hani diyorlar ya, ben özgür ve hürriyetine sahip bir insanım. Özgürlük ve hürriyet terbiyesizlik yapmak için sana verilmedi. Kul olmak için, insan olmak için verildi. Çünkü esareti ortadan kaldıran dinin adına İslam denir. Köleliği ortadan kaldıran dinin adına İslam denir. Kula kulluk yok. Allah'a kul olduk kalu belada. Bu yolda dönmeyen ikrarımız var. 3 günlük ömür için yalan dünyada kula kul olmama kararımız var. Allahu Zülcelal'imize böyle söz veriyoruz. Kula kul olmamak, biz kimin kuluyuz? Allah'ın kulu, Hazreti Muhammed'in de ümmetiyiz. Onun için zaman zaman hep söylüyorum. Yeraltı dünyasının büyükleriyle aranızı sıkı tutun. Onları unutmayın. Peygamberler Vehbi Hoca yeraltı dünyası o karanlık dünya değil. Geç onları. Vehbi Hoca yeraltı dünyası derken peygamberlerle, velilerle, nebilerle, rasullerle, evliyaullah'la, kelam-ı kibarla, salih olan insanlarla, şehitlerle, vefat eden annenle, babanla, dedenle aranı sıkı tut. Sana mahşerde onlar lazım.
Dünyada sahip olduğun her şey dünyada kalacak zaten. Vallahi mahşerde onların sana faydası olmayacak. Billahi olmayacak. Eğer onların zekatını vermişsen, fitresini vermişsen, hayrını hasenatını vermişsen, cömert insan olmuşsan, namaza devam edeceğim de hani cömert insan deyince buraya not almışım. Bir İngiliz doktor sonradan Müslüman oldu. Timothy Winter, doktor. İngiltere'de doktor. Hala yaşıyor, canlı bu adam. İngiliz doktor. İngiltere'de İslami yayın yapan bir radyoda hakikaten cidden ihtiyaç sahibi, hani fakir fukara demiyorum da üzmemek için ihtiyaç sahibi, ihtiyacı var ya, Müslüman Müslümana vesiledir. İnsan insana vesiledir. Kimse kimsenin rızkını vermez. Ancak vesile oluruz biz birbirimize. Hele Müslümansak paylaşırız. Peygamberimiz bizzat aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazreti Ayşe validemize Ramazan-ı Şerif'te özel olarak ama 365 gün senenin her gününde Hazreti Ayşe validemize pembecik dermiş. Pembecik. Ayşe validemize Peygamber Efendimiz böyle zaman zaman aşka geldiğinde böyle içerisi kaynayıp coştuğunda pembecik, çorbanın suyunu bir tas fazla koy. Çorbanın suyunu bir bardak fazla koy. Karşıdaki komşuya da çorba ikram edelim. Onun için yediklerinizden içtiklerinizden ikram edin. Hocam 21. asırda ya asırla ne alakası var? İnsanlıkla alakası var bunun. İnsan, insan. Asırla alakası yok, zamanla alakası yok. İslam'ı zamana uydurmaya çalışmayın. Zamanınızı İslam'a uydurun, çok medeni insan olacaksınız. Yaşantınızı İslam'a uydurun. İslam'ı kendi yaşantınıza uydurmaya çalışmayın. Uymaz zaten. Uymaz. Siz İslam'a uyacaksınız. Cenab-ı Hak cümlemizi İslami emirleri uyarak yaşayan kullarından eylesin inşallah. Radyoda İslami yayın yapan İngiltere'de bir radyoda ihtiyaç sahibi bir hanımefendiye hakikaten çok gerçekten ihtiyaç sahibi bir hanım olarak radyoda anlatıyorlar. Bu doktor da duyuyor. Müslüman ya, alay edecek sözde.
Sözde alay edecek bu gariple. Radyoya telefon ediyor, kendisini tanıtıyor, doktor olduğunu söylüyor, adresini alıyor. Ne yapacaksın? İşte hediye göndereceğim. Hakikaten yardımcısını çağırıyor, git. Sepeti iyice doldur. Lazım olan her şeyi, fasulyesini, nohudunu, mercimeğini, yağını, salçasını, tuzunu, gazını, ne alınması gerekiyorsa, meyvesini, sebzesini, kuru yemişini, sepeti iyice doldur. Şu adresi al, götür. Oraya teslim et. Yardımcısına söylüyor, şoförüne söylüyor. Bu sepeti götür oraya teslim et, karşına bir ihtiyar kadın çıkacak diyor. O kadına teslim et. Allah'ın kulları, masal anlatmıyorum, olan hadiseyi anlatıyorum, dikkat edin. Eğer sorarsa kim gönderdi derse, o ihtiyar kadın bu sepeti kim gönderdi derse, o zaman da ona diyeceksin ki şeytan gönderdi diyeceksin. Adam Müslüman değil ama Müslümanla alay etmek için bunu gönderiyor. Şeytan gönderdi dersin. Şoför hayret ediyor. Efendim nasıl söyleyeyim onu? Evladım ben sana söylüyor muyum? Evet. Sen benim yanımda çalışıyor musun? Evet. Benim sözümü dinleyeceksin. Kim gönderdi diye sana sorarsa şeytan gönderdi diyeceksin. Adamcağız gidiyor. Kapıyı çalıyor. O ihtiyar teyze, o nur yüzlü teyze kapıyı açıyor. Buyur evladım diyor. Az gören gözleriyle buyurun, hoş geldiniz, ne diyorsunuz? Şoför diyor ki efendim diyor, bir sepet hediye getirdim size. Buyurun, nereye bırakayım? Evladım ben taşıyamam. İçeriye kadar kor musun? İçeri koyduktan sonra çok teşekkür ediyorum, sağ olun diyerekten kadıncağız teşekkür ediyor. Bu ihtiyar nur yüzlü nenemiz. Adamcağız, şoför taaccüp ediyor. Diyor ki teyze sormayacak mısın kim gönderdi diye? Buraya çok dikkat ediniz lütfen. Sormayacak mısın kim gönderdi bunu? Adını soyadını öğrenmeyecek misin? Diyor ki evladım bu nur yüzlü dede, nur yüzlü ninemiz, İslam, Müslüman nine.